Evet sevgili seyirciler, bir cumartesi günü Oytun Hoca ile bilim programındayız. Biliyorsunuz bir hafta bilim yapıyoruz. Geçen hafta kanser konuşmuştuk. Ee, bu hafta biraz daha yumuşatalım dedim e, konuları. Peki geçen hafta kanserde neler öğrendik? Biliyorsunuz kanserde şöyle yukarıdan başladık, aşağı doğru indik. Ee, akciğer kanserinde radyoterapinin değerinden bahsettim. Hatta şimdi akciğer kanserinde e, cerrahi artık yavaş yavaş demode oluyor. Yapılan çalışmalarda mesela üç santimden küçük tümörlerde e, bu CyberKnife dediğimiz radyoterapinin cerrahiye eşit olduğu, hatta yaşam oranlarının yüzde doksan beşe kadar çıktığı gözüküyor. Sevgili dinleyenler, akciğer tümörünüz varsa mutlaka doktorunuz deyin ki ya cerrahi dışında da bazı yöntemler varmış. Işın tedavisi ve CyberKnife önemliymiş. Hocam bu nedir? Oytun Hoca söyledi. Bunu bize bir açın diye sorun diyerek bugünkü programa başlayayım.
Soracaklar. Onlar da diyecek ki senin bu işten bunlar kaça mal oluyor, bunların haberin var mı diyecek S G K'lı vatandaşa.
Ama bunu ama şöyle bir şey, ama e, <laughs> ödenen bir şey bu. Devlet tarafından geri ödemesi olan bir şey.
Ama neye göre ödeniyor acaba? Şimdi herkes istiyor bunu.
Ödeniyor. Şöyle tabii ki ama şöyle e, <laughs> en azından sorsunlar diyelim ve bu konuyu kapatayım ben. <laughs> Doktorumuza danışırız. Bugün çok sevgili iki konuğum var. Birisi Elçin, sevgili kardeşim. Çok eski tanıdığım kendisi. Kendisi otuz beş otuz altıya mı girdin Elçin?
Evet canım.
otuz altı yıldan beri kendini tanıyorum.
Evet.
Diğeri de sevgili artık abim diyebileceğim Erol Köse var. Doktor Erol Köse. Onu da çocukken şarkılarını dinlerdim. <laughs> Doktor Erol Bey şarkısını.
Ya, Gönül Yazar gibi oldu biz sizi çocukken tanıyoruz. Gönül Yazar'ın da hep cevabı şudur. Ama ben o kadar yaşlı değilim. on beş yaşımda sahneye çıkmıştım der Gönül Yazar. Çocukken kendini tanıdığı iddia edenler.
Abi bir dur. Bir şarkı var. O şarkıyı dinletmek isterim.
Evet abi dinleyelim.
Abi şarkıyı alabilir miyiz?
Kesinlikle.
Karaciğer, dalak, böbrek soruları var.
Ben de bir insan tıp okuduktan sonra nasıl prodüksiyon yapıyor onunla ilgili sorular soracağım.
Evet. Şimdi, şimdi, şimdi tane bir laf vardı tıp fakültesinden. Derler ki arada doktor çıkar.
Arada bak. Ya şimdi ben tam bilmediğim için önce arkadaşla bir tanışalım.
Bu, bu guinea pig, guinea pig e, kobay tıbbi adıyla.
Ha?
Kobay dediğimiz hayvan bu.
Evet.
Hani biz halk arasında her şeye kobay diyoruz ama gerçek kobay bu.
Evet.
Guinea pigler kuyruksuz bir hayvandır. Gine domuzu diye bilinir kuyruğu olmadığı için. Kulakları büyüktür. Bu bir erkek guinea pig. İki yıl yaşarlar. Kemirgendirler. Aynı sıçanlar gibi. Böyle bir hayvan bu.
Uslu duruyor, kaçmıyor.
Bu özelliği diğer hayvanlara göre enjeksiyona direnmez, yani acıya direnmez. Yani ben buna enjeksiyon da yapsam şu anda e, yok, direnmiyor.
Ağrı eşiği yüksek.
Çok korkak hayvanlardır.
Aha.
E, e, korkak olduğu için hep böyle ölü taklidi yapar. Yani donma, freeze yanıt deniyor buna. Bu hayvanların genel özelliğidir bu.
Durayım yani.
Yani siz buna her şeyde yapsanız hiç hareket etmez. Böyle bir karakterleri var bu hayvanların. E, iki yıl yaşarlar.
Ne yiyor?
E, pellet yem yer diğerleri gibi. Pellet dediğimiz sert, içinde yani ne var? Talaş, protein, karbonhidrat olan bir yer. Yani sert yem yerler.
Evet.
Kemirgen oldukları için kemirmesi lazım.
E, bütün kemirgenlerin bir ortak özelliği var. E, şöyle görebiliriz, göremeyiz. E, üst dişleriyle kemirir. Alt dişlere bakın, görüyor musunuz?
Yani tavşanla fare karışımı gibi.
Alt dişleri, evet, alt dişleri uzar. Geriye doğru uzadığı zaman soluk borusunu tıkar. Onun için kağıt ya da herhangi bir plastik kemirmek zorunda ki bilensin diye. O dişin bir özelliği var.
Bilersin diye.
Bizimki gibi değil. Bilendikçe geri çıkar. Bunların dişleri böyle.
Peki, peki bu bir e, bir fabrikasyon mudur?
Hayır. Bu, bu doğal bir türdür bu.
Laboratuvar üretimi bu doğal, doğal bir doğal bir tür.
Yani nedir türlerimiz? Sıçan, fare, tavşan, deney yaptığımız hamster. Bu da yine pig dediğimiz e, bir türdür.
Yani başka bir türdür yani.
Bu bir doğal bir türdür.
Yani
Evet. altı hafta gebe kalır. iki tane de yavrusu olur. Normalde hayvanlar biliyorsunuz kemirgenler üç hafta gebe kalır ama bu altı hafta gebe kalıyor.
maşallah, maşallah.
Geri bırakması da çok zordur. Biraz böyle çiftleşmesi de zor hayvanlar. Bunlar çiftleşme de böyle. Pek e, şey davranmıyorlar. Çok sakinler. Onun için ben daha bir defa üretebildim. İki tane de yavru aldım. Peki.
Maşallah. Evet, arkadaşlarla tanışmış olduk.
E, <laughs> gelelim kulübe.
Gelelim klibe. Klip.
Abi şimdi ben önce senden şuna bahsedeceğim.
Şimdi klip. Evet.
Şimdi sonuçta e, bizim bir eskiden bir ders vardı sevgili izleyiciler. E, deontoloji ve e, tıp ahlakı ya da
Evet. En bayıldığımız çünkü beleş derslerden biriydi. O kadar zor derslerin içinde. <laughs> Ama not ortalamış zaman.
evet, dili geçmiş zaman olmuş. Evet. Erol abi diyor ki o deontoloji kalmadı diyor. Abi, abi sen e, Hacettepe mezunusun.
Kesinlikle. Evet.
E, ben de e, bunu eskiden biliyorum. Kaç yıl mezunusun abi?
Ben seksen dokuz mezunuyum.
seksen dokuz mezunsun.
seksen dokuz. Hacettepe'ye e, işte tek tercih yapmıştım zaten. E, Türkiye ikincisi olarak kazandım. Bir boş üniversite sınavında bir boşum bir yanlışım vardı.
Üniversite sınavında.
Herkes bize tebriğe geliyordu. Aa, oğlunuz şöyle olmuş, kazanmış. Ben odaya kendimi kilitleyip duvara bakıyordum, tavana. Niye birinci olmadım? O soruyu niye yanlış yaptım diye.
Abi çok mu e, yani parantezinde çok mu inektin, çok mu çalışkan ders çalışırdın?
Ben de öğrenme açtı. Hala da devam eder.
Var biliyorum, biliyorum.
Yani zaten şöyle söyleyeyim. Ben ortaokuldayken, lise, lisedeyken tıp fakültesinde okuyacağım bütün, o zaman P S S C diye kitap vardı, fizik.
Biyoloji, fizik. Heh, heh.
Ondan sonra fizik, yani üniversite fiziğini falan filan, biyolojisini, kimyasını yemiş yutmuştum. Ve o yüzden de tıp fakültesi ilk sınıfları bana çok basit geldi. Sıkıldım, canım sıkıldı.
Kaç yılında girdin abi? altı yedi sene önce.
seksen ikide, seksen ikide girdim.
seksen ikide girdin. Sonra abi tıp fakültesi nasıl geçti abi?
Onu, bir de devlet okulu mezunuyum. Kolej molej değil, kazayla e, şeyi de e, yabancı dili de geçtim.
Tıbbı sana kim yazdırdı? Sen kendin mi yazdın?
O, ve ben kendi tek tercih yazdım zaten.
Hiç aile bir şey demedi mi? Oğlum doktor ol demedi mi?
Yok, annem dedi, oğlum ablalarım mühendis, sen de doktor ol bari.
Annen dedi. Ben de öyle, benim de anam dedi.
Bende de şöyle bir şey yoktu. Ben şu olayım, bu olayım diye bir şey yoktu. Ben N'ciydim. N ne yani? En yüksek nereyse orayı yazıyorum.
Ne güzel ya.
Ondan sonra, sonra ihtisasla da göz, en yüksek ihtisas gözdü. Onu yazdım. Ondan sonra neyse başa dönersem tıbbı kazandım.
Sonra dedim ki ya baktım e, ODTÜ'ye gittim, orada kampüs var böyle falan, Boğaziçi gibi böyle kampüs hayatı falan. Hacettepe e, böyle duvarlar, ondan sonra e, musalla taşı gibi böyle renksiz bir yerdir Hacettepe. Yani şeydir böyle gridir yani. O Ankara grisi vardır ya, onu taşıyan bir yerdir.
Evet. Evet.
Ondan sonra hani kampüslerin yanında ruhsuz bir yer kalır. Ya keşke burayı yazmasaydım ama bende de başladığım bir şeyi yarıda bırakmak kendi e, egoma tersti. Hadi başladık bitirelim dedik. Sonra ilk sene Elazığ.
Memleket neresi abi?
Baba asker yok.
Elazığ'dan mı geldin?
Ankara'da büyüdük.
Ankara'da oturuyordun zaten.
Ankara'da büyüdük.
Ankara Hacettepe'ye yazdın.
Evet. Evet.
Tıbba girdin başkan.
Tıba girdim.
Tamam.
Üniversite imtihanında da şunu yaşadım. Şimdi e, zaten tek tercih yazmış, yapmıştım. Sınavın bitmesine yarım kağıt, yarım saat kala e, kağıdı teslim ettim. A, şeyin de o imtihanın başkanı da beni dedi ki oğlum bak hayatın bu, hemen vazgeçme. Ben güldüm. Çünkü bir de ben kendimle yarışıyorum. Gururuma yediremiyorum bir daha çekedeyim falan filan.
Ha.
Hop bitirdim. Yarım saat kala verdim. Ondan sonra böyle baktım böyle, hiç unutmuyorum, hukuk fakültesi amfisindeydi. Ya bunlar ne, ben dedim hepsini yaptım. İlginçtir, çok ilginç. Yanlış, benim yanlış yaptığım, Türkiye işçisi olarak yanlış yaptığım soruyu Türkiye'nin çoğu yapmış. Fazla bilmenin zararları vardır bazen. Hani ha bu yok, bu kadar basit bir şey.
Çok bilen çok yandırır. Evet.
Ya ben lise düzeyinde almamışım. Daha yüksek üniversite ihtisas düzeyinde algılamışım soruyu ve o basitlikte cevap vermediğim için yanlış yaptım. Bir soruyu da boş bıraktım. Sorunun hatalı olduğunu anladım. Dilekçe verdim. Soru iptal edildi zaten.
Ya sen bildiğin bayağı böyle çalışkan çocuksun ya.
Tabii.
Şimdi bir dakika sor ya.
Peki ben bir şey sorabilir miyim?
Dur bir de şuna geleceğim.
Şurada ben eğitimci olarak bir...
Elçin'cim dur sor. Bir şu konuyu ben yazıyorum buraya. Ee, gele şu birkaç hafta içinde de gitme.
Allah'ım ya ben gidiyorum. Ben... Acaba yayını terk edersem gerçekten...
<laughs> Hayır. Hayır. Birkaç hafta içinde üniversite sınavı var. Onu da konuşalım.
Hayır.
Yazıyorum buraya.
Sen mümkün değil konuşmayacaksın.
Tamam.
Evet hocam ben size bir şey sorabilir miyim? Şimdi benim çok fazla öğrenci gördüğüm için, yani eğitimciyim ben. Onunla alakalı şeyi söylemek istiyorum. Şimdi benim öğrencilerim de fakülteye gittikten sonra başka şeylere yönelmeye çalışıyorlar. Tabii aile çok ciddi bir şekilde tepki gösteriyor. Şeyi soracağım. Hani daha önceden böyle benim kendi yerim olsun, işte ben prodüksiyon yapayım.
Yok tövbe.
Yok müzisyenlerle ilgileneyim falan.
Ben inek, ben ev. Şimdi bak bir de biz memur çocuğuyuz. Sobalı evdeyiz. Ne özel odamız var.
Babanız ne iş yapıyordu abi?
Ee, asker,
Asker.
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 Anne ev hanımı mı?
Anne ev hanımı, tipik orta direk, sobalı ev.
Anne ev hanımı.
Öyle bir tane ablamların odası var, ben salonda yatıyorum falan filan. Ve Ankara'da oturduğumuz için Elazığ'dan işte hastası olan gelir, ev misafirhane gibi.
Ha.
Evde yüz kişi var ama ben izole ediyorum o sobanın başında, hop konsantrasyon dersimi çalışıyorum. Belki hep şunu düşünmüştüm. Belki çok zengin çocuğu olsam bu kadar idealist olmayabilirdim. Belki hayat bize orta direk ailenin çocuğu olunca mücadele ve kazanma azmini verdi.
Buna kesinlikle katılıyoruz biz de.
Bizim ne özel odamız vardı, ne dershaneler vardı, ne hiçbir şey, hocalar bilmem öyle bir şey yok.
Yoktu.
Ama ben zaten mesela e, Bir de not tutmazdım. Mesela e, okula deftersiz giderdim çoğunluğu. Hocalar da bir şey diyemezdi. Okuldaki en büyük zevkim de hocaların yanlışını bulmaktı. Hocalar gıcık olur. Not tutmaz, yanlışını bulur.
Hala aynen devam ediyor ama yani.
Abi hala devam ediyorsun
Ondan sonra
Hala yanlış
zaten. Hiç
ondan sonra
buluyorsun yani.
değişmemişsin abi.
yanlış <laughs> falan filan. Orada trollüyordum. Hocaları trollüyordum. Ondan sonra hep yani benim mesela doksan aldığım yoktu. Bütün öğrencilik hayatım boyunca sadece yüz aldım.
Peki e, Hac, ha, Hacettepe'den kaçıncı mezun oldun?
Yani doksan dokuzum yok daha benim. Hacettepe okul birincisi olarak.
Okul birincisi miydin ya?
Tabii okul birincisi olarak.
Ben ikincisiyim bak.
Ondan sonra.
Baba sen baya benim gibi böyle çalışkan adamsın ya.
Tabii tabii. Ve o sırada birinci sınıfta bir arkadaşım dedi ki ya dedi çok ineksin sen dedi. Ondan sonra bu dedi Ankara'da dedi, Amerikan Kültür Derneği var. Orada tango kursu varmış. Gel seni oraya götürelim dedi. Oraya gittik. Orada Coşkun Evcim diye bir arkadaş var. Dans grupları falan varmış. Orada bir T R T'ci geldi. Erşan Başbuğ, sevgili klip yönetmeni Kemal Başbuğ'un babası. E, o zaman da T R T tek kanal. Yani reyting yüz.
Ha evet.
Herkes yani herkes oturuyor, televizyonu seyrediyor. E, tek kanal. İşte komedi dansını kurdum. O sırada da T R T'de arabesk yasak. Ben dedim ki ya böyle dansların içine arabesk motifler koyayım. Bana ama Erşan Başbuğ yönetmen dedi ki arabesk yasak koyamazsın. Dedim ben genel müdürü kafaya alırım dedim. O zaman da on iki Eylül sonrası Kerim tıp e, birdeyim daha.
Sen tıp kaçsın bu şimdi? Tıp birsin daha.
Birdeyim.
Kaç yaşındasın? on altı on yedi yaşında çocuk, çocuksun daha.
İşte on sekiz diyelim.
on sekiz evet.
Ondan sonra genel müdüre gittim. Efendim dedim biz öyle bir şov yapacağız ki arabeskin ne kadar kötü zararlı bir şey olduğunu dalga geçip çok böyle eleştireceğiz. Yerin dibine sokacağız.
Evet.
O da asker kökenli bir beydi. Ben de asker çocuk. Aferin evladım dedi. Yerin dibine sok dedi. O arabesk mahvediyor bu ülkeyi. Mahvedeceğiz dedi. <laughs> Ben İbrahim Tatlıses'leri, Ferdi Tayfur'ları bir koydum. Aynı gün e, T R T'nin en önemli şeyi iki unsuru var T R T'de. Bir, dansöz kim oynayacak yılbaşında, bir de Eurovision'a kim gidecek. Eurovision elemelerinde arada çıktık, o gece patladık. Ertesi gün çantayla gazinocular geldi kapıya. Tabii İstanbul.
Komedi dans üçlüsünü.
Tabii. Bir gecede patladık.
Ha. Bir gecede patladın sen.
Tabii bir gecede patladık. Gazinocular geldi. Babam asker adam dedi soytarı mı olacaksın? Gebertirim seni otur oturduğun yerde. Babacığım vallahi on beş tatilde yaz tatillerinde çıkacağız falan filan derken gazinoya çalıştık. Sonra ben ondan sonra bir yıl içinde ev aldım, araba aldım falan falan.
Tıp birsin daha.
Tabii ailenin de hoşuna gitti. E bir de şey de hoşuna gitti. E konular, komşular, aa bizim Erol falan dedikçe o bana soytarı mı olacaksın lan diyen babam hastaneye gidiyorum.
Yani Erol Köse Production kurdum bir nevi.
Tabii ki. Ondan sonra bir taraftan reçete imzalıyorum, bir taraftan hastalar fotoğraf çektiriyor, imza veriyorum. Bir reçeteye şey yazmışım, kontak lens yerine kompakt disk yazmışım.
Ondan sonra çünkü onu da yani artık git gel olmuş kafa.
Çok normal canım yani, evet. Evet.
Başhekim dedi ki sen artık karar ver dedi. O sırada da annem rahmetli oldu. O sevmediğim Hacettepe'de bir doktor hatası yüzünden bypass'ta ondan sonra bir damar e, dikmeymiş, oradan kan sızmış, komaya girdi vesaire.
Hmm, kaçak oldu.
Ben de çok anneciydim. Büyük bir travma yaşadım. Ondan sonra hastanelerden sordum, dedim ben yok bu tarafa rotamı çalacağım.
Ben tıpçılık yapmayacağım dedim.
Ben görevimi yaptım dedim anneme aileme karşı. O klasiktir ya, oğlum şu altın bileziği tak. Taktık o bileziği ondan sonra ama rotayı buraya kaydırdık. Daha sonra da işte e, müzik şirketi büyüdü. Ben bir taraftan sonra sosyal medyalar çıkınca Twitter fenomeni oldum falan filan. İşte seninle de konuştuk bugün. Yeni kuşak beni e, fenomen olarak tanıyor. Beni dinledikleri müziklerin e, prodüktör olduğumu bilmeyen bir kesim var. Komedi üçlüsünü bil...
Şimdi nasıl biliyor musun Doktor Erol Bey'de e, bir hakim bir kişilik var. Sosyal bir fenomen var. Yani bir şey sana söyleyeyim mi? Bak o zamana kadar böyle bir klip, Türkçe bir klip, ha, bu kadar e, cesur bir klip yoktu Elçin.
Tabii. Yok, hastaneli bir klip yok dünyada.
Evet.
Bizden beş sene sonra Eminem Doktor Dre ile beraber hastaneli bir klip çekti. Bunu e, çünkü bazı sekansları yurt dışından bilgi geldi. Bunu seyretmişler. Bunu seyretmişler. Ama doktor olup dünyada, bir de devlet memuru olup dünyada bunu yapan yok yani.
Abi bizim bizim meslekte mesela sevgili Cüneyt Arkın var mesela, değil mi?
O tescil bize. Evet.
Hatırladın.
Fahrettin Cürekli Batur.
Evet. Ondan sonra şey var değil mi? Bizim e, sosyal bir esasında pazar sağlıyor bize.
Şimdi ama başıma gelen ne oldu? Şimdi ben bu ifşaları yapıyorum ya. Benim adıma yüz elli altı tane sahte hesap açıldı. Ben bir tane açıklıyorum, onlar bin bir tane yalan açıklamalar yapıyorlar. Benim sahte hesaplarım. Ondan sonra ben gittim bu sefer ben adliyede şikayetçi oldum. Benim sahte hesaplarım bulun diye.
Yani şeyse magazinci oldun abi.
Magazinci olduk. Sonra da uçan kuşa geçtik.
Magazinci oldun.
Can Tanrıyar, yorumculuk falan falan böyle devam etti olaylar.
Ha, tamam. Şimdi biz bugün e, şunu e, konuşmak istedik. Üç tane konu var bir tanesi. Şimdi bir magazin. Magazin. Şimdi magazin insanların başkalarının hayatını merak etmesi, sırlarını esasında değil mi? Mesela bazı sırlar var kendine özel ve bunları kimse bilmiyor.
Evet.
Bunları öğrenmek beyinde bir zevk edindiriyor. Neden diyeceksiniz? Bir, e, toplumda belli bir yere gelmiş ya da popüler dediğimiz, ünlü dediğimiz insanların neler yaptığını öğrenmek esasında bir, rasyonalizasyon dediğimiz,
Yok yalnız şöyle de bir şey var. Benimki sadece magazin değildi. Ben şöyle bir, ben şimdi kendimin şöhretimin dozlarını biliyorum. Ben komedi dans şu dahil hayatımın hiçbir evresinde Twitter fenomeni olduğum kadar ilgi, alaka, saygı, alkış.
evet,
Çünkü orada ben Ondan sonra e, Uğur Dündar'la bilmem kim karışımı böyle sanki benim, yani parti kursam ben oy verecekler. Öyle yani. Abi yürü, abi yürü. Yani böyle beni bir lider yaptılar. Ben de anlamadım neyin içinde olduğumu.
Abi şimdi nasıl biliyor musun? Şimdi şöyle, gerçekten de ünlü insanların yaptıkları bir rol model oluşturuyor. Yani mesela siz bir şey yapıyorsunuz. Mesela bardağı döktünüz. Komik bir davranış, sakarlık. Ünlü biri de döktüğü zaman ya bak herkes döküyormuş oluyor. Çünkü ünlü birinin bir rol model kişiliği var abi toplumda.
Tabii.
Ünlü insanlarda böyle bir şey var. Yani bütün kolonilerde böyle. Bak şimdi hayvan kolonileri nasıl biliyor musun? Mesela bir köpek sürüsü alın on tane. En baştaki bir tane biraz daha irisini bir lider seçiyorlar. Lidere eğer damar yolu açarken sessiz kalmasını öğrettiniz mi? Bütün köpekler patisini veriyor. Yani bu bir şekilde bu bir garip bir şey.
Tabii.
Yani e, sen lider kişinin eğer sırlarını biliyorsan öbür esasında toplumu ona itaat ettiriyorsun esasında.
Tabii. Ha bir de yalnız şu var. Mesela magazin olsun, başka konular olsun. Diyelim deprem mi oldu? Şu hale gelmiştim. Millet diyordu ya o deprem oldu. Bir bakın bakın Erol Köse'ye bakın, o yazdı mı? Yani ben yaz, ben yazdıysam doğru olunan bir noktaya geldim.
Tamam yani gizli sırları veren adam.
Ondan sonra o söylemediyse şüphelidir vesaire noktasına geldim yani ben. Sonra bu devam etti etti. Ta nereye kadar devam etti? Söyleyeyim. iki bin on üç Gezi olaylarına sonuna kadar. Çünkü Gezi olaylarından sonra Twitter e, siyasallaştı. Yani Türkçe meali, ben de lafa eğik bükme yoktur. Ondan sonra Sayın Cumhurbaşkanımız ve o sırada AK Parti baktılar. Ulan adamlar e, Twitter üzerinden devrim yapacaklar neredeyse karşı gruplar. O zaman onlar da iddia o ki kendi istihdam ettikleri ekip kurdular. Onlar da bu sefer karşıt görüşler. Bu sefer Twitter siyasallaştı. Siyasallaşınca tadı kaçtı. Tadı kaçınca da ben oraya çok yüklenmedim. O zaman Instagram'ım yoktu. Instagram'ı çok sonradan açtım. Yani ama mesela mecralar da değişiktir. Facebook daha böyle aile ortamları, arkadaş ortamlarıdır. Twitter fikir ayrılıkları, kavgalar, gürültüler. Instagram'a göre de herkes güzel, herkes yakışıklı, herkes zengin.
Hı, şimdi oraya geleceğiz.
Yani mecraların farkları var.
Şimdi abi şöyle e, biz mesela M R çalışmaları yaptığımızda e, insanlara mesela sevdiklerinin isimleri söylendiğinde beyinde bazı bölgeler aktif oluyor. Zevk bölgeleri. İşte atıyorum tütün içen bir adam tütün fotoğrafını gösterdi mi aktif oluyor. Ama çok ilginçtir ki sadece tütün değil, üstündeki akciğer kanseri resmini gösterdim mi de adamın beynindeki zevk alan yerler aktif oluyor.
Tabii.
Magazin de ilginçtir ki bir süre sonra magazin içerisinde siz başkalarının hayatını izlerken mutlu oluyorsunuz, zevk alıyorsunuz. Çünkü insanlar başka sosyal hayatlardan zevk alıyor. Neden? Çünkü insan sosyal bir varlık.
Yok, bizim Türkiye'de başka bir nokta var.
Bu, bütün dünyada böyle abi. Magazin sevilmiyor.
Ama Türkiye'nin ayrıcalığı şu.
Evet, nedir o?
Bizde, bizde şu. Şimdi Avrupa'ya da e, kısmet oldu, gittik. Yabancı hayatları da irdeledik. Şimdi herkes orada birey.
Ve sosyal medya kullanımları bizim altımızda. Onun nedenine geleceğim. Oysa ki biz evde aç mı, susuz mu kavgamının derdinde değilizdir. Biz karşı komşuda ne oluyoruzun derdindeyizdir. Fakat bu artık şehir, e, mahalle yaşamı kopukluğu vesaire, bunu, bu tatmini, bu aa biliyor musun Fatma Hanımlarda ne olmuş egosu, bu tatmini dizi filmler üzerinden yapmaya başladık.
Aynen öyle, tamam.
O dizi filmler sanki bizim karşı komşumuz. Çünkü artık komşularımızla o kadar girif değiliz ya. Asansörde bile birbirine selam vermeyen bir kitleye dönüşüldü ya büyük şehirlerde. O tatmin diziler üzerinden oldu. O yüzden bu magazin merakı Türkiye'de özellikle maksimize edilmiş bir noktada. Ki ne yapmışlar?
Evet, dünyada baktığımız zaman evet, evet.
E, kendi derdini, kendi sorunlarını düşünmüyor. Kendi çocuğu oldu mu olmadı mı ama o şeyin Kıvanç Tatlıtuğ'un ne zaman çocuğu olacak? Onun için büyük bir sorun.
Bir ara magazin programı coşmuştum, hatırlıyorum gençliğimde. Ben o zaman üniversite öğrencisiydim.
Evet.
Hatta bunlar bir yasaklandı, bir şeyler oldu bir ara böyle bir.
Ama şimdi o zamanlar da radyo televizyon üst kurulu kurulmamıştı.
Yoktu. Ha.
Kuralcaları yoktu. Bol keseden salla gitsin, her şey vardı yani.